Sevelim mi seni Tekir? He? Sevelim mi? Tekir. He? Tekir de çok sevilmek istiyor. Çok sıcakkanlı bir kedi. Tekir. Oğlum. İyi misin? Tekir biraz sanki üşütmüş. Bu hemen harekete geçiyor. Bu sevilmek istiyor. Sen mi sevilmek istiyorsun? Niye çıktın üstüme? Aşağı bakalım hadi hadi hadi. <laughs> Seni yaramaz şey. Gel, gel bakalım şöyle şöyle koyalım seni. Hadi burada sevelim ikinizi de, olur mu? Bakın arkadaşlar, Tekir'i sevdiğim zaman kıskanıyor. <laughs> Kıskanç şey, kıskanç. Ama onu da sevelim, seni de sevelim. Olmaz mı? Yani mama poşetine oturdu. Burada mı oturacaksın? Evet, böyle arkadaşlar. Yine üzerime çıkıyor. İn bakayım, in bakayım. Aşağı in, aşağı. Hayır, hayır, çıkma üstüme. Gel, gel, gel. Bırakma, bırak pateni. Tekir. Tatlı Tekir. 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 Bak bana. Koca oğlan. Koca oğlan oldun. Koca oğlan oldun. He? Tekir.